Bugün Sünger Bob'un o kötü klonundan kaçmaya çalışacağız. Bu tipine soktuğumun Sünger Bob'undan kaçmaya çalışacağız. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Benim İngilizcem harika olduğu için size çok harika bir şekilde çevireceğim.
Existence, we often find ourselves entangled in a web.
Bana acil İngilizce kursu verdirmemiz lazım. Olmuyor, çeviremiyorum. Doyumsuz bir güç iştahı tarafından tüketilen Plankton adında ince bir yaratığın sonsuza dek kaderin gidişatını değiştirecek bir plan yaptığı dünya hayal edin. Yani şu an hikaye öğreniyoruz. Evet, devam. Bu dediğimiz adam da doppelganger'lar yapmaya çalışıyoruz. Doppelganger'ları biliyorsunuz. Bu benim komşum değil oyununda bizim kendi komşularımızın yerine geçmeye çalışan bazı salak uzaylılar vardı. Onlardan işte. Yani burada da aslında Sünger Bob'un kendisi değil, klonuyla baş etmeye çalışacağız.
But fear you, my dear friend.
Ya yeter, sokacağım. Geç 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 geç. Ha, hele şükür başladık ya. Burada deney yapıyor arkadaşlar muhtemelen. Klon şu an oluşturuluyor. Evet, bu böcek çok fena olmaya başladı. Geçen Patrick'le bir hafta geçirme videolarında da ortaya çıkıp duruyordu zaten. Maşallah maşallah, ne kadar güzel sistem kurmuşsun sen o boyunla öyle. Hıyara benziyorsun zaten. Şu an eserine bakıyor. Nasıl bir eser yaptım ben diyor. İçeride Sünger Bob var ve klon Sünger Bob şu anda açığa çıktı arkadaşlar. Tipe bak. Bu tip ne? Şu tiple uğraşacağız bir de ya. Bu oyunda bir de şu tiple uğraşacağız. Neyse tamam, artık başlayabiliriz. Burada salak Patrick var. Ne yapıyorsun lan? Tamam, sen orada takıl, ben artık gidiyorum. Merhabalar merhabalar. Bak bu çok tatlı bir Sünger Bob mesela. Ben böyle Sünger Bob istiyorum. İyi günler dedim. O da bana kötü günler dedi. Neden bana kötü günler diyor? Ne yaptım lan ben sana? Sadece ne istediğini söyle diyor. Ah tamam, ben bir tane Krabby Patty istiyorum dedim. Otur hadi dedi. Ben yemeğini vereceğim dedi. Ben de teşekkür ettim. Tekrardan hoş gelmedin dedi. Yani bence de hoş gelmedim. Bu tavır ne ya? Bak dışarıda bir tane otistik var. Bak şu dans edişe bak. Bizim sınıf ortamı. Bak bu sınıfın delisi. Bu sınıfın tatlı, sevimli, uslu duran sinsisi. Bu da sala. Neyse buraya oturalım. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimi yiyeyim isterseniz değil mi Sünger Bob? Konuşacağım mı bugün? Konuş artık. Aa, buradaki de farklı bir Sünger Bob. İyi günler efendim dedi. Bu kim oğlum? Ha bu ben daha salak olabilirim. Bu soktuğumun Sünger Bob maket çıktı. Bu gerçekmiş. Merhaba Sünger. İyi günler dedik. Biraz petinde sosis ister misin diyor. Evet lütfen ekstra olsun. Tamam efendim, lütfen bana bir dakika verin. İçeride birini kesmediniz değil mi bana sosis yapmak için? Aa, bu çok korkunçtu dedi. Gidip bir kontrol edeyim ne oldu falan filan diyor. Mutfakta notlar varmış, yani görevler varmış. Kendin yap, ben sana ucuza vereceğim gibi bir şey dedi arkadaşlar. Bakalım gerçek mi, beni mi kandırıyor? Sıkıntı yok dedik. Gidiyor şu an. Patrick hala dans ediyor. Buraya girebiliyoruz. Oha, bir sürü para var lan. Buradaki herkese ben ısmarlıyorum. Ah, bu restorana gelecek herkese ben ısmarlıyorum. Hepsini kasaya koyuyorum bunların. Bu iyiliğimi de unutmayın. Benim burayla bir işim kalmadı. Ben gidiyorum. Etrafı şöyle bir silip süpürelim. Bunları da çöpe atalım. Bak bitmiş. Ne ara siz beni çalışan yaptınız? Ben buraya yemek yemeye gelmiştim. Ve bu da son. Paraları da koydum zaten yerine.
Tamam güzel, artık oturabilirsin diyor bana. Şuradaki minik canavar beni mi izliyor? Sürekli buraya bakınıyor. Ne var burada anlamadım. Oturalım. Niye sustunuz bir anda, ne oluyor? Klon geliyor. Gitti. Patrick gitti. Klon geliyor. Klon ağzımıza sıçacak hissediyorum. Merhaba, ben gerçek Sünger Bob'um dedi korkunç Sünger Bob. Aynen. Ben sahte değilim. Ben dünyadaki en gerçek Sünger Bob'um. Ve gerçek bir Krabby Patty yapacağım sana dedi. Krabby Patty dedikleri de hamburger. Ve gerçek Sünger Bob gibi dans edeceğim diyor. Yani öyledir falan dedik biz de. Tamam, şimdi sana gerçek Sünger Bob olduğumu gösterme zamanı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Lan soktu mu Sünger Bob'u? Ne yapıyorsun? Değişik değişik hareketler yapıyor. Kaçtı lan diğer adam. Beni taklaya getirecek sözde değil mi? Bak bak hareketlere bak. Ne yapıyorsun oğlum? Kudurmaya başladı. Tamam lan gerçeksin lan, gerçeksin. Tamam lan. Tamam gerçeksin. En gerçek sensin ama neden ekranıma zıpladın?
2 hours later.
Neyse 2 saat sonra arkadaşlar. Ah! Ah, her Sünger Bob oyunundaki sahne yaşanıyor şu anda. Bak burada Patrick'le Sünger Bob mutlu. Benim flash'ım varmış. Evet, flash'ımı açtım şu anda. Burada kuru kafalar var. Ben de bunlardan olmak istemiyorum. Sosisleri bizden yaptığınızı biliyordum. Bu gizli bir yalan diyor falan filan. Aynen aynen. Hadi buradan çıkalım artık. Niye buraya girdim? Saklanma yeri gibi bir şey herhalde. Ya şifreyi bulacağız. Bu salak şifreyi kolay yapmıştır. Şöyle bakalım. İkinci harf E, birinci harf F, F, A. Ne oluyor oğlum? Buraya girdim çünkü bir ses duymaya başladım. Ya gelecekse de gelsin ya, umurumda değil. Bunları sayıyoruz arkadaşlar ve kapı açılıyor. Yani bunu 2 saat uğraştım, inanamıyorum. Bunlar kimin çorapları acaba? Evet, gerçek Sünger Bob. Dünyanın en gerçek Sünger Bob'u. Salak klon, burada mısın? İyi, arkada bir şey yok. Devam edelim. Ne yaptın oğlum burada? Şurayı da kapat, saklan oğlum buraya. Bu geliyordur şimdi. Birilerini hapsetmiş herhalde buraya, değil mi? Diyor ki bazı zamanlar sadece ışığı... Bazı zamanlar sadece ışığa ihtiyacım var gibi bir şey dedi. Tamam Sünger Bob. Aferin sana o zaman. Her yerde kutu var oğlum, içimden geçecek. Şu tipe bak, şu tipe bak, buradan devam et diyor. Yoksa beni yanına mı çağırıyorsun devam et derken ha? Oğlum bak bir kapı sesleri geliyor. Bu içerilerde dolaşıyor mu acaba? Beni bir anda koşup kovalarsa çok büyük sıkıntı çıkar. Tipe bak tipe, şu tipe bak. Şu an kimse yok gibi burada. Bu ne? Burada bir havuz var. Burası da Sünger Bob'un odası herhalde. Odan güzelmiş. Anahtar. Anahtar aldım. Neyse bir tane anahtar aldım. Devam edelim. Şuradan devam edelim. Elimdeki anahtar ne işe yarayacak? Onu bir kullanmamız lazım. Yine bir şifre mi veriyorsun bana? Ne yapıyorsun? Neyse şuraya bir çıkalım. Ben ona da bakacağım birazdan. Sanırım yukarının şifresini bulacağız. Devam edelim. Hiçbir şey çıkmadı buradan arkadaşlar. Devam. Bu ne? Buraya bir şey takmam lazım. Tamam, onu bulmamız lazım. Karşılaşırsak kötü şeyler olur. Buradan girdim.
Şurada bir kapı var ha. Buradan girmemiştim işte. İskeletlerden oluşan bir yol. Burası neresi bilmiyorum. Bir sürü dolap var. Ne oluyor oğlum? Buradan mı gelecek bu? Tamam, burada bizim şey klonlar var. Robotlar var. Bu ne? O daha demin gördüğümüz yerin takma şeyi muhtemelen. Tamam, oraya doğru tekrardan gidiyoruz. İnşallah karşılaşmayız Sünger Bob. Direkt buradan sola şöyle gidiyoruz. İnşallah. Aa! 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 Dur! Aa! Dur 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 dur. Lan kardeş! Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım ya. Allah'ım yakalandık ya 2 saat sonra.
2 hours later.
Elimde mi o şey? Elimdeyse sıkıntı yok. En baştan. Bir anda tüm ışıklar açılmış. Onu ben takmamıştım. Benim yerim böyle olduğunu unutmuştum. Seri olmamız lazım arkadaşlar. Speedrun, speed, speed, speed. Şimdi burada jeneratör var, tamam mı? Şu jeneratörü alıp buradan çıkmam lazım hemen. Sünger Bob beni kovalayacak o sırada. Dolaba molaba girmem lazım. Çünkü bu salaktı biliyorsunuz. Çok güzel. Hayır yeter artık, yeter! Bulmadı beni, bulmadı beni, bulmadı beni. Salak seni, salak aptal Sünger Bob seni. Sen malsın. Buradan gideceğiz, oraya gitti. Lan gidiyor lan. Bu geldiğinde bak salak. Salak bak, dolaba girdiğim gibi beni kaybediyor. Mal işte, mal oğlum mal. Direkt buradan gitmeyeceğim, dur. Şuraya girmem. Tamam, gel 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 gel, dolap var. Dolap olduğu sürece bu salak beni bulamıyor zaten. Sıkıntı etmeyin. Anahtar vardı ya, onu almam lazım. Anahtarsız yapamam bu bölümü. İleride muhtemelen ya. İleride çıkacak. Nerede bilmiyorum. Direkt şuraya doğru koşayım. Geliyor yine salak. Gel lan gel gel. Sana bir fake atayım gel. Ah. Biraz gitsin, ben kahve içeceğim. Bu gitmiyor çünkü. Burada takılıp duruyor. O gider gitmez biraz kapıları dolaşsın. Bu anahtarı takacağım. Bak önümden falan yürüyor ha. Oğlum direkt <laughs> önümdeyken çıktım. Dur bir daha yapalım. Ha, şimdi diğer tarafa gönderdim onu. Fake attım yani, yolunu değiştirdim. Benim ama buraya gitmem lazım sanırım Sünger Bob'cum. Hani oradaysan lütfen git. Vallahi şu an deli oldum bu Sünger Bob'a. Bir de klonum gerçeğim falan diyordu, salak çıktı arkadaşlar. Daha önündeki adamı göremeyen bir... Yeter! Ağzına sıçayım. Kameranın şarjı bitti ama tekrardan hallettim. Bu sefer yapıyoruz, hazır mısınız? Işıkları kapat lan. Kapat. Senin ışığına ihtiyacım yok benim. Bak yine kapı sesleri geliyor. Önüme çıkmadığın sürece ben mutluyum. Çıkma önüme falan. Anahtarımızı da aldık mis gibi. Oh. Tamam, şimdi böyle geri dönüyoruz. <sighs> Salak. Mal. Mal. Hadi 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 hadi. Speedrun, speedrun. Devam devam devam. Onu şuraya takmam lazım hemen.
Yes! Açtım ışıkları vallahi. Şuraya çık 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 çık. 52. Aptal bulmaca seni. Kapat lan şurayı. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ah! Tanrım teşekkürler, sonunda buradan çıkacağım diyor. Sen kimsin bu arada dedi. Ben bir planktonum ve senin yardımına ihtiyacım var bu kafesten çıkmak için. Salak, sen yaptın zaten onu bu hale, sen getirdin onu. Sen küçücüksün ve kolaylıkla kafesten zaten kendin çıkarsın dedik. Evet, beyin bedava. Üzgünüm sen çok büyüksün falan filan, okyanuslardan büyüksün dedik. Diyor ki ben kocamanım, sen bana niye böyle dedin falan filan diyor. Oğlum kapı sesi falan geliyor ha, bak bu ağzımıza sıçmasın. Sünger Bob beni hafife aldı, büyüklüğümün 3 katı. Kafesten kaçamazdım biliyor musun falan filan dedik. Beraber işbirliği yapıp bu korkunç Sünger Bob'tan kaçmamız lazım dedi. Bekle, sen mi yarattın onu dedik. Ben yarattım dedi. Çünkü salak bu. Bu soktuğumun cücesi salak. Evet kesinlikle. Fakat solüsyonu bulmaya odaklanalım falan filan diyor. Bu şekilde yok edecekmişiz arkadaşlar. Özeti bu, boş yapıyor bu kısaca. Boş yapıyor, boş. Tamam. Bir anda ekran karardı. Ne oluyor oğlum? Nereye gittik biz? Kurtardık mı? Arabaya binmişiz. Hayır! Oğlum oyun daha yeni başladı. Durun, ben ne olduğunu anlamadım. Arabayı ben sürüyormuşum, üstüme bir anda bir şey fırladı. Tamam. Allah! Ortada durayım. Bunlar geldikçe ben sağa sol yapayım. Tamam lan, bunlar kolay. Bu konvoyu, korkunç Sünger Bob konvoyunu yenerim. Gelin lan. Ha? Ne oldu? Atamadınız mı? Kudur. Ağla. Tamam. Tamam. Herhalde geçtik. Ölmedim şu an. Ölmedim. Tamam, güzel. Çok güzel. Yakaladık mı biz bu Sünger Bob'u?
A few moments later.
<laughs> Evet. Birkaç dakika sonra. Aha, laboratuvarına geldik. Burada muhtemelen bu klonu durduracağız. Çünkü bu kendi oluşturmuştu oyunun başında. Şimdi yok edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz dedik.
To create the need something very special.
Diyor ki bu yarattığım silah çok özel.
You must get a group of tiny SpongeBobs and a cup of coffee can only be found in the
Onun için bir grup küçük Sünger Bob'lar bulup küçük kahvede mi öyle bir şey diyor. Onları buraya getirmemiz lazım. Bekle, küçük Sünger Bob'lar ve kahve bardağında tamam, nasıl yapacağız dedim.
alternate reality.
Bu kötü Sünger Bob'u durdurmanın tek yolu dedi.
SpongeBobs and the cup of coffee exist. You must be cautious as you
Onun için onlardan yapmamız, bulmamız lazımmış. Makineyi kullanmak için alternatif gerçekleri falan kullanıp transport yapacakmışız. Sonra o böyle olup bir şey olacakmış.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Ve bir şekilde bunu dengeye alıp yenecekmişiz.
balance.
Bu tuhaf ve riskli bir görev. Fakat ben yapabilirim bu görevi dedim. Nerede makine? Buna mı bineceğim? Buna bineceksem güzelmiş bu. Başka makine var mı? Başka onlara bineyim. Bu da kendisini küçük böyle canavar halili bir şeyini yapmış. Kafayı yemiş bu. Tamam, aldım silahını. Bunu da kafama takacağım mı? Bak ateş ederim ha. Vururum seni. Gel lan buraya. Buraya mı gireceğim ha? Buraya mı gireceğim? Girdim, tamam. Ne yaptığını da bilmiyorum. İnşallah beni de klonlamaz. Vallahi şu an her şeyi yapabilir biz arkadaşlar. Bu minik olana güvenemiyorum. Ne oluyor oğlum? Traktör mü çalıştırıyorsun? Ne oluyor burada? Ekran gitmeye başladı. Bu var ya benim şu an içimden geçiyor olabilir. Beni kandırdın mı lan? Sol mouse'la örümcek adam gibi zıplayabilirsin diyor bana. Bakalım nerede bu zıplama şeyleri. Tamam, sıkıntı yok. Bak şurada bir şeyler var ya, bunları diyormuş. Ben ne diyor bu sabahtan beri diyorum. Örümcek adam mıyım ben? Örümcek adam oldum. Örümcek adam oldum. Burada ne var? Bir şey var burada. Buraya zıplamam lazım. Lan zıplasana buraya. Buraya neden zıplanmıyor?
Örümcek adam Kayzer. Git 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 git. Abi ağzına sıçayım yeter. Hayır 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 hayır. Hayır. Ah çok iyi yetiştim. Başarabilirim. Hayır hayır. Çok bug'lı. Burası çok aşırı bug'lı şu an. Vallahi yanlışlıkla indim buraya arkadaşlar. Ben de bilmiyorum nasıl indiğimi. Müzik değişti lan bunları alınca. Hop. Huu, çok iyi lan. Alışmaya başladım ha. Şu an örümcek adam gibiyim. Aralardan falan gideceğim böyle. Evet. Hop hop. Evet. Tamam çok iyi. Perfect. Perfect. Devam. Devam. Bu ne lan? Kahve bardağı var burada. Al lan bunu. Karşı tarafa gitmem lazım. At beni karşıya. Tamam. Allah. Vallahi düşüyordum orada. Woo! Ne oluyor oğlum? Ben bir kendimi açtım. Hadi. Hadi. Spiderman. Derdine derman Spiderman. İki tane kaldı. Vallahi yapamazsam döverim. Oyunu döverim. <laughs> Oyunu nasıl döverim bilmiyorum ama yaparım. Woohoo! Yeah! Finish! Bitti. Vallahi yanlışlıkla buldum ha. 2 saat haritayı arayacaktım yoksa yine ekranım gitmeye başladı. Ne oluyor? Dünya dönüyor. Bu ne oğlum, ben nereye geldim? Ne bakıyorsun lan? Gözünü son kırpan kaybeder. Sen kaybettin. Merhaba saygılar Sünger Bob'lar. Hepiniz fake Sünger Bob'larsınız. Biliyorum beni kandıramam. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Gelmiyorsun değil mi? Gelmiyorsun değil mi? Değil mi Sünger Bob? Ne oldu? Öldüm mü ben şu an? Ne oldu yani? Ne bu kadar mıydı? Bu ne? Onlara yakalanmayacağım herhalde. Yine arkamdan deli gibi koşuyor. Anıra anıra koşuyor arkamdan. Nereye gidebiliriz? Şöyle bir bakalım. Yolun sonu mu? Buradan devam. Geliyor ama yakalayamaz. Hadi başaracağım. Koş buradan sağ tarafa doğru döneceğim. Oradan da geliyor. Oradan da bir şey geliyor. Sakın arkana bakma. Sakın. Aa, dur dur dur. Sakın arkana bakma. Hadi. Evet yapıyoruz. Başarıyoruz. Bitiyor. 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 Işığı gördüm. Işığı gördüm. Hadi. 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 Ve neredesin lan sen, ağzına sıçayım. Bana ne yaşattın sen? Fenerim de yok. Ne oldu oğlum burada? Burayı bence basmışlar arkadaş. Ölmüş. Salak ölmüş arkadaşlar. Belliydi. Bunun böyle değişik şeyler yapacağı belliydi. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bunun ikincisini de çekmemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradaki kartlardan diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.